Herkese yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilseniz ise lütfen kanalıma abone olup bildirimlerimi de açmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. İkinci bebeğine üç aylık hamile olan Fahriye Evcen Bodrum tatilinde koronavirüse yakalandı. üç yaşındaki oğlu Karan'ın hastalığı kapmasının ardından Bodrum Amerikan Hastanesi'ne başvuran Evcen'in de test sonucu pozitif çıktı. Anne oğlun evlerinde tedavi gördüğü, Burak Özçivit'in de test yapacağı öğrenildi. Ben de buradan e, sevgilerle onlara e, geçmiş olsun dileklerimi bildiriyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.